Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okuma gerçekleştirelim. Öncelikle gündemde neler var onlara bakalım. Beğenen ve abone olanların niyetine alalım. Bakalım neler söyleyecek. Şimdi bu kişiyle alakalı ya da bu ilişkide çok fazla emek vermişsiniz ilişkiye. Aynı zamanda karşı tarafta çok hazırcı bir karakter olarak geldi. Hani ilişkiniz için yeterli emeği göstermiyor gözüküyor. Yeterli gelen adımı atmıyor ama sürekli de peşinizde dolanıyor gibi ya da kendini haklı çıkaracak bir sebep, bir neden buluyor gibi geldi bana. Çünkü aslında bu ilişkide asıl siz emek vermişsiniz ya da emek vermek istemişsiniz bir noktadan sonra. Ama bunların karşılığını alamadığınız bir dönemden geçmişsiniz. Ya da bu ilişkinin diyelim, yani belli bir boyuta gitti, gidiyor, tanıyorsunuz ama hep aynı noktada tıkanmışsınız gibi emeklerinizin karşılığını alamamışsınız gözüküyor. Ama şimdi artık bunu aldığınız bir nokta gözüküyor. Bakın, emeklerinizin ya da sorularınıza cevap olarak gelen cevapları alacaksınız. Kafanızda duran soru işaretleri aydınlanacak. Aynı zamanda da aklınızdaki insan bu zamana kadar sizden eğer pas göremediğini <laughs> düşünüyorsa bu süreçlerde bu kişiye paslar vereceksiniz bir şekilde. İçinize öyle doğacak çünkü. Ruh haliniz değişebilir. Yani ben vermem demeyin. <laughs> Yani geri planda da olsa bir kapıyı açıyorsunuz olarak gözükmüş. Şimdi geçmiş çok gündemde. O yaşadığınız anılar, mazi, o duygusallık, hani o depresif ruh hali gibi. Bu bana biraz şey hissetti. Şimdi dün bir Oğlak Burcu'nda dolunay gerçekleşti. Ve biraz Oğlak'tan geçiş sert olur ama geçmişi de düşündürür insanı. Hani hayatım geldi, geçiyor, gidiyor. Ne oldu, ne olacak gibi böyle bir mazi, anılar, hani o çocukluk zamanları geçmiş gibi. Bunlar içinde siz de varsınız olarak gözüktü.
Aklınızdaki insan sizinle kendini çok iyi hissetmiş. Ne söylerse söylesin. İçindeki o çocuksu yanı hissetmiş. Duyguları canlanmış. Kendini iyi hissetmiş. Ama ne eksikmiş biliyor musunuz? Bir taraf bir şey yapıyorken diğer taraf yapmıyor gibi. Hani ilişkiniz için ya da aranızdaki bağ için emek verilmiyor gibi geldi bana. Hani siz özenseniz de düşünmek için ya da zaman zaman o da özense ortak bir şeyler olmuyor gibi. Karşılıklı olarak bu ilişkiye emek verilmemiş olarak gözüktü bana. Hani bu emek vermemekten dolayı da ilişki bir noktadan sonra istenilen boyutta gitmemiş diyor. Bakın aklınızdaki insan bu zamana kadar hep hayal noktasındaydı. Normalde kupa yedilisi nedir? Yanılgılardır, hayal dünyasıdır, kafa karışıklığıdır, hatalardır, sürekli farklı şeylere tercihtir. Size hep böyle gitti. Sizi bir seçenek haline getirdi. İkinci, üçüncü ya da o orada dursun. Ben neyi seçsem, neyi yapsam. Belli başlıklı bağımlılıkları, işte saçma sapan işleri gibi. Hep bunları yaptı ve bir karar da veremedi sizinle alakalı. Acaba yapsam mı, yapmasam mı, seçsem mi, seçmesem mi gibi. Ama şu anda diyor ki ben artık bunları görmüyorum. Gözüm görmüyor. Ben artık yani seçeneklerime arkamı döndüm diyor. Açıkçası bakın. Görmemeyi tercih edecek. Geçmişi, bu yaptığı şeylerden bir tık daha arkasını dönmeye çalıştığını görüyorum. Yavaş yavaş o ruh haline giriyor. Bakın siz de çok masum bir insan olarak görmüş. Ama bu masumiyeti kendisi yapamamış zaten. Siz bu kişiye arkadaş olmuşsunuz, dost olmuşsunuz, yanında olmaya çalışmışsınız. Bir şekilde iyi niyetiniz gelmiş. Bakın bir şifalanma sürecine giriyorsunuz. İlişkiniz, kendiniz bir şifalanacak, bir aydınlığa doğru gidiyorsunuz. Ama bu aydınlık arkada kalan durumlar da olabilir. Kimin için ne hayır bilemezsin yani özel bakmadan. Ama bazılarınızın içinde gerçekleri öğrenmek de bir hayırdır. Burada diyor ki işte bir aydınlanma noktasında olacaksın. Göremediğin noktalar aydınlanacak ve aynı zamanda da bu kişiyle böyle bir sıcak, hani o masumane bir zaman dilimi yaşayacaksın olarak gözüküyor. Burada şifalanmaktan hani blokajlarınız varsa, psikolojik sorunlarınız varsa, hep aynı döngüleri yaşıyorsanız, hayatınız hep olumsuz gidiyorsa, bu üzerinizdeki olan negatif şeyler geçmeden düzelmez. Yıllar da geçse.
Değişmez arkadaşlar. Bunlar için ben çalışmalar yapıyorum. Yani biraz ısrar üzerine oluyor çünkü çok zamanım yok ama bu tarzda problem yaşayanlar ulaşabilir. Üstünüzdeki böyle geçen döngüleri kaldırmak adına en azından ferahlamış olursunuz diye düşünüyorum burada çünkü var. Bana onu hissettirdi. Devam edelim. Bakın, bu biraz ilişki içinde yaşadığınız sorunları gösteriyor. Hane içinde de olabilir. Bu kişiyle böyle yaşaya yaşaya artık aileniz, aile gibi gördüğünüz insanlar size sorun yaratıyor olabilir. Önüne bak, hayatına bak, yani bu kişiden ne bekliyorsun, ne olacak gibi. Bir aile sıkıntınız olabilir. Ya da bu kişinin başı bağlıysa ya da sizin bunlardan dolayı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani size o konuda huzur vermeyebilir. Önünüze sürekli getirebilirler. Ya da sözleri, lafları sizi bunaltabilir. Bu birazcık daha devam ediyor eğer böyle bir döngünüz varsa. Ama bence var ya, her türlü etrafınızdaki insan şunu biliyor. Yani ister yüzüne senin söylesin, ister söylemesin. Diyor ki hani bunda ne yapıyor mesela diyor. Yani niye bu kadar sıkıntılı bir ilişki içinde duruyor diyor. Etrafınızdaki insanlar size böyle söylüyor. Yani hayatına niye bakmıyor diyor. Belki de yüzünüze söyleyemediği kısımları bile açıkça söylüyor yani burada. Ama sizin de isteğiniz şu. Ben maddi manevi bir huzur istiyorum diyorsunuz. Hani yoksa bu kişiyi belki de hiç düşünmezdim diyorsunuz. Hani arada bir sinerji hissetmişsiniz, yakın hissetmişsiniz. Bu yüzden anlamlı bir şeyler yaşamak istiyorsunuz siz. Yaşamak için bir şey yaşamak istemiyorsunuz. Evet, bak bu kişiden beklemişsin, bunları gerçekleştirmemiş ama o kişi de bunları düşünmeye başlamış. Hani diyor ki bence benim diyor kendi hanemde de sıkıntılar var. Bence ailevi problemleri bitmiyor bu kişinin. Bir şekilde problemler ve hani sıkıntılardan çıkmaya çalışan bir hane var. Ve bunlardan dolayı da sana odaklanamıyor olarak gözüktü. Ya da bu kişinin ailesi evlenmesini istemiyor olabilir. Bakın ya başı bağlı, bunu biliyorsunuz zaten. Bundan ötürü askıda kalıyor. Ya da bu kişinin ailesi evlenmesini istemedi. Kafasını karıştırdı.
Bu sizin olmak zorunda değil. Hani kendi sorunları vardır. Onunlarına ilgilensin ister. Onlara baksın isteyebilir. Ya da arkadaş çevresi vardır. Ya gezelim, edelim, takılalım. Sen onu mu dinleyeceksin, ne yapıyorsun, ediyorsun diyebilir. Bu tarz şeylere de çok maruz kalmışsınız. Bakın bu kişi aslında sizinle aynı çatı altında gitmek istiyor. Hatta sizden böyle destek de görmek istediği zamanlar olmuş. Hani beraber güzel şeyler hayal edilmiş aslında. Ama biraz da şey mantığı var yani. Hani bakıldığı zaman da bomboş gidiyor. Hani bir düzeni olmasın mı, bir çocuğu olmasın mı ya da yaşamak için yaşamak değil, hissederek yaşamasın mı algısı var. Bazen bunları düşününce bence duygusallaşıyor. Çünkü ne yapacağını bilemediği için. Bakın dünya kartı geldi. Dünya kartı biraz farklılıklardan bahseder. Farklı şeylerin olabileceğini söyler. Yani şu anlamda ırk, din, medeni durum ya da bir sürü farklılıklar, koşullar diyebiliriz. Her şey diyebiliriz. Bunlara rağmen dünyaya eşit görmek, eşit olmak ya da olabilmek, aynı görebilmek gibi bir algısı vardır. Farklılıklara rağmen, farklı bakış açılarına rağmen tamamlanabilmek gerekir ve dünyanın bir tarafı ışıktayken bir tarafı karanlıkta kalıyor ya, biraz bunu da gösteriyor. Yani ilişkinizde bir taraf çok alırken bir taraf çok verme noktasına da döngü içerisine giriyor ve burada normalde dünya kartında tek bir kişi izole edilir. Burada çift kişi geliyor. Çünkü bu Before Tarot ama gelecek odaklı bakıyoruz. Yani burada tek bir taraf bu ilişkiyi götürmeye çalışmış ve tek bir taraf tamamlanma noktasında kalmış. Şimdi birleşmeniz gözüküyor. Dünya kartı bir doğumdur. Yeni bir başlangıçtır. Yine bir çocuktan da bahsedebilir. Hayallerden bahseder, iletişimden bahseder. Dediğim gibi hani burada biraz şey de gösteriyor. Bakın burada çizimlerde Aslan burcunu temsil etmişler. Bir de Koç ya da Boğa burcu diyebiliriz. Bunlar biraz şeydir, dik ve inatçı kişilerdir. Yani burada burç olarak bakmayın. Burada zaten güneş kartı da Aslan burcunu temsil ediyor.
Burada kupa altılısı da Yengeç burcunu temsil ediyor. Kupa yedilisi de Balık burcuyla Yay burcunu temsil ediyor. Hani burç olarak geliyor ama hani bunlara odaklanmanıza gerek yok. Benim burada demek istediğim şey şu. Buradaki figürlerde çok inat, dik başlı olduğunuzu söylüyor. Yani karşı tarafta çok inat, aslında siz de inatsınız. Biraz karakterleriniz birbirine çakıştığını da söylüyor ama biraz gururu da var yani hani karşı tarafın geçmişte size yarattığı. Çok da fazla gurur, dik başlılık, hırçınlık, rekabetler de girmiş araya, ondan da bahsediyor açıkçası. Evet, bunları söyleyebilirim arkadaşlar bugün için. Özel seanslar için, birebir seanslar için yorumlara bıraktığım linkten ulaşabiliyorsunuz. Burada kolektife bakıyoruz. Özel seanslarla durumlar değişebilir. Daha net her şeyi görürsünüz. Kafanıza takılan sorulara cevap bulursunuz. Ne yapacağınız, nasıl yol alabileceğiniz konusunda daha net cevaplar bulabilirsiniz. Her türlü konuda, her türlü sorunda destek vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi her 100 kişiden 99'u tekrar tekrar bana geliyor. O şekilde ilerliyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.